Ünlü oyuncu Serenay Sarıkaya'nın annesi Umay Seyhan ile Cansu Tosun'un babası Kenan Tosun geçtiğimiz günlerde Nişantaşı'nda görüntülendi. Tosun'un evli olduğu ve Seyhan ile yasak aşk yaşadığı ortaya çıktı. Tosun'un karısı yasak aşk iddiasını kabul ederken hiçbir açıklama yapmayan ikilinin birlikte yaşamaya başladığı ortaya çıktı. Çiftin birlikte görüntülenmesinin ardından Kenan Tosun'un eşi Serpil Tosun ile Umay Seyhan'ın yakın arkadaş olduğu öğrenildi. Serpil Tosun yasak aşk iddiasını kabul ederken Umay Seyhan ve Kenan Tosun'un birlikte yaşamaya başladığı öğrenildi. Snob Magazin'de yer alan habere göre, eşinden boşanma kararı alan Kenan Tosun yasak aşkın ortaya çıkmasının ardından Umay Seyhan'ın Şişli'deki evine taşındı. İkili, basın mensuplarına yakalanmamak için de gözlerden uzak şekilde yaşama kararı aldı. Ne olmuştu? Serenay Sarıkaya'nın annesi Umay Seyhan geçtiğimiz günlerde bir erkek arkadaşıyla Nişantaşı'nda görüntülenmişti. Seyhan'ın görüntülendiği kişi oyuncu Cansu Tosun'un evli babası Kenan Tosun çıkmıştı. Umay Seyhan ve Kenan Tosun'un eşi Serpil Tosun'un komşu olduğu ve yakın arkadaş oldukları da öğrenilmişti. Yasak aşk iddiasının ardından sessizliğini bozan Serpil Tosun, "Her şey doğru, konuşacak bir şey yok. Onları Allah'a havale ediyorum," diyerek yaşananları kabul etmişti. Serenay Sarıkaya ve Cansu Tosun yorum yapmadı. Babasının yasak aşkı hakkında konuşmaktan kaçınan Cansu Tosun, "Bu mesleği ben seçtim, bana benimle ilgili sorular sorabilirsiniz," diyerek yorum yapmamayı tercih etmişti. Annesi hakkında konuşmak için davet ve galalara katılmadığı ileri sürülen Serenay Sarıkaya ise, "Benim bununla ilgili bir şey demem doğru olmaz," diyerek hızla basın mensuplarının yanından uzaklaşmıştı.